Hangi deniz ya?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Kays Kayseri, <laughs> Kayseri Kocasinan e, Hırka köyündeyiz.
Erkilet Hırka Köyü.
Erkilet Hırka köyündeyiz. E, üç yüz ağaçlı, bin iki yüz rakımda üç yüz fidanlık bir ceviz bahçesi kuruyoruz. Artık son fidanlar dikiyoruz. Burada e, farklı olarak diğer e, dikimlerimizden farklı olarak solucan gübresiyle Leonardit'i bir arada kullanıyoruz. Onu da yakından göstereceğim. Bu gördüğünüz Yamula Barajı. Karşıda e, Kuşçu var. Başka hangi köy vardı?
Çevril, Kuşçu.
Ç Ç Çevril, Kuşçu. E, karşı taraf öyle. Ba- manzara bu şekilde. Bahçenin çok güzel bir manzarası var. Son iki fidanımız kaldı. Onlar da bitip <laughs> yağmur bir yandan yağıyor. Bu arada <laughs> yağmurda ıslana ıslana işimizden geri kalmıyoruz. Evet. Islansak da dikme, dikime devam ediyoruz. Burada gördüğünüz siyah olan Leonardit. Şöyle göstereyim. Siyah e, olan Leonardit, diğer taraftaki e, katı solucan gübresi. İkisini bir arada kullanıyoruz burada. E, fidanlarımız pişkin, güzel. Ekibimiz e, kar, kış, soğuk, yağmur demeden devam ediyor. Hal Tabi zaten monttan belli, mont ıslanmış iyice.
yedi yirmi dört saat.
Şöyle fidanlarımızı da yakından gösterelim.
Göster kardeşim.
Tamam. Yürüyemiyoruz. E, çamur iyice bulaştı. Şöyle e, fidanlarımız pişkin, güzel. Şöyle göstereyim. Bunlar iki metre üstü fidanlar. Kargo kabul etmediği için üstlerinden kesmek zorunda kaldık. Şöyle kalınlık ve pişkinliği göstereyim. Hastalıktan ari, temiz, güzel fidanlar. Burada arkadaşlar normal dikim yediye beş. Bazı yerler ayarlayamamışlar. Farklı aralıklar da olmuş. Biz mümkün olduğu kadar ip çektik ve e, iple doğrultmaya çalıştık. Sıralarımız mümkün olduğu kadar doğru. Şöyle sıra üstünü de göstereyim. Şöyle mümkün olduğu kadar doğrulttuk. Kepçe e, biraz hesapsızca kazmış. O yüzden dolayı yapacağımız çok bir şey kalmadı. Mümkün olduğu kadar düzelttik. Yine kepçenin kazdığı, şöyle göstereyim. Kepçenin kazdığı bölgenin tam ortasına dikmeye çalıştık. Çok fazla da eh, şey olmasın, sıra üstleri uyusun diye de çabamız oldu. Güzel bir dikim olduğunu düşünüyoruz. Ee, biz normalde şey yapacaktık, boyayacaktık.
E, kesik yerlere sütü sürecektik, boyayacaktık. Ama yağıştan e, boyasak da bir anlam olmayacak. Bu hafta hep yağışlı görünüyor. E, can suyunu traktör çamurda zor çekecek. Şöyle hava biraz daha, belki de yoğun yağış olursa gerek kalmayabilir. Can suyu vereceğimiz şöyle göstereyim. Bakın aşı yeri yukarıda. Şurayı da göstermiş olayım. E, fidanın dibini çanak şeklinde yaptık. E, can suyu hemen verecektik. Ama e, tankerimiz de burada zaten. Yağıştan dolayı fırsat bulup veremeyeceğiz. E, ilk fırsatta can suyu verip e, fidanları boyayıp daha sonra e, buradaki işimizi tamam, fidanları hereklere bağlayıp işimizi bitirecektik. Normal planımız bu şekildeydi. Ama ya ikinci, bu dikimin ikinci günü. İkinci günü fırsatımız tam olmadı. Ama en azından dikimi bitiriyoruz. O sevindirici. Fidanlar dışarıda kalmıyor. Ee, önemli olan fidanı toprakla buluşturabilmek. Ee, daha sonraki aşamalar gelir. Yağış olduğu için biraz daha idare eder bizi. Şöyle göstereyim bahçenin devamını. Bahçenin çok güzel bir baraj manzarası var. Orayı da bu şekilde almış olayım. Arkadaşlar bu bahçedeki işimizi şu anda dikim aşamamızı bitirdik. E, boyama, can suyu ve belki yağmur çok iyi yağarsa e, alta geçme durumunu bir kontrol ederiz. Ama şu anda traktörün gelip bu yağışta iş yapması çok zor. O yüzden dolayı e, can suyunu biraz boyamayı, can suyunu ve diğer işlemleri biraz erteleyeceğiz. E, yoksa e, burada iş yapmamız çok zor. Şöyle tekrar manzarayı alalım. Manzara da gerçekten güzel. İyi bir manzara var. Bu şekilde arkadaşlar. Fidanlarımız e, dediğim gibi kalın pişkin fidanlar, güzel. Tozlayıcılarımız arada zaten e, görünüyordur. Şurada var zaten. Şu gördüğümüz tozlayıcılarımızı homojen bir şekilde bahçenin her tarafına yaydık. Şu gördüğümüz fernette fidanımız. Yeşil boyalı zaten şu anda görünebilirse. Burada bin iki yüz rakım Kayseri İç Anadolu olduğu için biz burada ronde de koyduk. Başka tozlayıcılar da koyduk. Yani don riskine karşı e, riski azaltma açısından elimizden geleni yapmaya çalıştık. Buradaki dikimimiz de sona erdi. E, dikim işimiz <laughs> sona erdi. Diğer işlerimiz daha sonra halledilebilir hava düzeldiğinde. Ama önemli olan e, fidanı açık alanda güneşe maruz veya havaya maruz bir şekilde bırakmadan toprak, toprakla bir an önce buluşturmamız lazımdı. E, buluşturduk. E, bizim için önemli olan oydu. Onu da yaptığımıza göre artık e, boyama ve diğer can suyu, diğer işlemleri daha sonra yaparız. Zaten yağmur da yağıyor. E, üç dört günde yağışlı görünüyor. Bakacağız şeyden, yağmurdan sonraki dönemde.
Arkadaşlar buradan bu, bu videomuzu da sonlandıralım. Ee, Kayseri, Kocasinan, Erkilet, e, ismini hep unutuyorum köyün. Kargı değil de Hırka Köyü arkadaşlar. Kayseri, Kocasinan, Erkilet bölgesinde Hırka Köyü. Burası Kayseri'ye yaklaşık altmış yetmiş kilometre, epey bir mesafesi var. Kayseri'den çıktığımızda bir, bir buçuk saatte zor geliyoruz. Epey uzak bir köy. Niçin e, toprak yapısını göstereyim. Son olarak e, şeyden toprak yapısından ve niçin solucan gübresiyle Leonardit'i bir arada kullandığımızdan da bahsedelim. Arkadaşlar e, Leonardit toprağı düzenler. E, evet, hümik fulvik asit var içerisinde. Ama e, bir solucan gübresi kadar e, besleme özelliği yok. E, solucan gübresiyle de takviye ederek bu zayıf toprak gördüğünüz gibi biraz böyle e, rengi nasıl diyeyim boza çalan bir toprak. E, organik madde büyük olasılıkla düşüktür. E, organik maddeyi desteklemek için fidan başı beş kilogram civarı Leonardit, dikim çukuru için e, beş kilogramda e, so, katı solucan gübresi kullandık. Ayrıca burası e, bir buçuk, bir buçuk ya da iki iki o civarda kazılmıştı. Altına e, yanmış küçükbaş hayvan gübresi kullandık. Mümkün olduğu kadar toprağı güçlendirip cevizlerin ileriki dönemde organik madde ile ilgili bir sıkıntı yaşamasın diye elimizden gelen tüm çabaları gösterdik. E, dikim çukurunda da e, şeyde e, kepçe çukuru dediğimiz çukurun en dibine hayvan gübresini kullanıyoruz. Dikim çukurunda da Leonardit ve solucan gübresiyle dikince bize göre on numara bir dikim oldu. Kökleri zaten her zaman gibi dezenfekte ettik. Canlı bakteriyle de destekledik. Faydalı bakterilerle, mikroorganizmalarla. Şu fidanı görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle elimle de göstereyim. Tamamı bu şekilde değil ama çoğunluk e, bu şekilde kalın, pişkin fidan. Şöyle göstereyim. Satışını yaptığımız fidanlar da genel itibariyle bu şekilde. Onlar yine söylemiş olayım. Bakın sıra üstünde veya e, yukarıdan aşağı fidanlar on numara kaliteli fidanlar. Sizler de fidan ihtiyacı olan arkadaşlar benimle irtibata geçip fidan siparişinde bulunabilirler. E, burada içimize sinen güzel bir dikim oldu. Yağıştan dolayı biraz işlerimiz aksadı. E, ama e, yağ, yağış geçtikten sonra artık diğer geriye kalan işlerimizi yapacağız. Onun dışında içimize sinen bir dikim oldu. Fidanların beklememesi, bir an önce toprakla buluşması çok iyi oldu. Yani genel itibariyle yani kendimiz beğenmediğimiz iş zaten başkasına yapmıyoruz. İç, içimizde sinen on numara bir dikim oldu burada artık. Ee, burada vereceğim bilgiler bu kadar arkadaşlar. Ee, Kayseri Kocasinan Erkilet e, Hırka köyünden bin iki yüz rakımdan herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun.